Şimdi Hatay'ın Erzin ilçesinde ne olup bittiğini milyonlarca insan geride seyretti. Sadece geride seyretti. Peki size bir şey sorayım. Oldu ki orada öldürüldüm. Öldürdüler beni ve devlete ait bir gizli bir hard disk'i ele geçirdi. Süleymancı cemaatinin lideri. Avrupa'nın 186 ülkesinde faaliyetleri var. Fethullah Gülen'in 156 ülkede. Bir de bu ülkeyi yok etmek isteyen örgütleri de katın. Bunlar zaten bir grup, öbürü bir grup. Kimin ne olduğu belli değil. Hepsi vefat oldu mu bir araya geliyor. Örneğin öldürüldüm ve hard disk'i aldı, yurt dışına çıktı. Fethullah zaten Süleymancı cemaatinin başında 9 tane misyoneri var. Müslüman falan değil bunlar. Ali Kurişan dedi ki ne? Dünyaya bir açıklama yaptı. Ahir zamanda beklenen emanetler kendisinde olan, ahir zamanda beklenen kişi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketinde Siirt Tillo'da inzivada çıktı. Ve o gün rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gitti. Dediler ki ahir zamanda beklenen manevi emanetler kendisinde olan, Risale-i Nur'da anlatılan. O zaman diyeceksiniz 15 Temmuz olayları oyun muydu? Tabi Genelkurmay Başkanları da geçirdi. Risale-i Nur'da anlatılan Fethullah Gülen değil benim olduğumu söylese 15 Temmuz olayları direkt duruyordu. Muhsin Yazıcıoğlu onu açıklayacaktı. 15 Temmuz olayları nasıl durduracaktı? Ondan sonra inzivadan çıktığı günden beri bütün Türk milleti örgütlerin ölüm listesine aldılar bu adamı. Her yerde pusuları alıyorlar, cezaevlerini alıyorlar. Cenab-ı Allah'ın rahmeti nerede zuhur etse bütün Türk milleti, devlet millet bir oluyor. Rahmet melekleri yetişiyor. Bu adamı alıyorlar başka şehre, öyle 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 koskoca ülkede barındırmadılar. Tekir'de 60 kişi adamcağızı öldürüp ormana gömeceklerdi. Ellerine diri diri de geçse 2004'te, yani kısmi olarak anlatayım, ömür yetmez hepsine. 2009'da arkadaşım Muhsin Yazıcıoğlu açıklama yapacaktı, onu şehit ettiler. Adana'da Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Kur'an'a en büyük küfür ve hakaretlerle kellesini kesmeye çalıştılar. Bir hafta direndi, ciğerleri dökülüyordu. Resmen vahşet kayıtları dünyaya gösteriyor şimdi. Bakın seyredin. Ondan sonra gizliden Nevşehir'e gidiyor. Adana'da hastaneleri tutuyorlar. Bu adamı biz bir türlü öldüremiyoruz diyorlar ve 4 tane hayali dosyaya terör örgütüne, FETÖ'cülere hazırlattılar örneğin. Cezaevinde bu adamı işkenceyle öldürmeye kalktılar yıllarca. Bakın Bu işkence izleri. Sonra cezaevinde çıktı, bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım. Bakın şehitlerimizin ahı sizi dünyayı yok etmesin dedi. Orayı da darmadağın ettiler. Niye ki kedinin oyulmuş gözüne Cenab-ı Allah yeniden göz verdi. Bitmiş hayatına hayat verdi. Adamcağız batıdan doğuya gitti, askeriye saldıracaklar diye. Dönüşte devlet millet bir oldu, bayrakları kırdılar. Adamın özgürlüğünü mahkeme kararıyla kısıtladılar, vasi tayin ettiler, vasisini tehdit ettiler, bir kuruş para vermediler, öldürmek için senaryo üstüne senaryo çevirdi. Adam bütün Türk milletini ve insanlığı kurtarabilmek için Adana Terörle Mücadele Savcılığına gitti, dosya verdi, takipsizlik verdiler. Biz vatanseveriz, Müslümanız diyenler katletmek istedi. En son her şeyi kontrolünde kaybetti. İşte Hatay'ın Erzin ilçesinde koca bir Türk bayrağı yaptı. Dünyaya bela musibet gelecek, şöyle böyle dedi. Kabartmalı desenleriyle adamcağız buraya bir geldi, öldürmeye kalktılar. Bir geldi, malzemesini yağmaladılar. 15 gün boyunca sosyal medyada bütün Türk milleti gördü. Yani milyonlarca insan demek ne demek? Adamın ağzından salya akan yaratıklar gibi bir tarafta dümbükler, pezemekler, din düşmanları, vatan hainleri, uyuşturucu işi yapan katiller, devletin malını peşkeş çeken, ormanı kesen kişiler, bir tarafta da normal vatansever bir Müslüman, sonunda katliamını yaptılar dedi. Ve bu adam işte İncirlik hava üstünde bütün Türk milletinin namusu şerefi iki bacağımızın arasında deyip 25-30 tane Amerikalı Türk çocuklarına tecavüz ediyor. O kayıtları yurt dışına götürüyorlar. Adam olayların üzerine gitti diye adamı cezaevine alıyorlar, öldürmeye çalışıyorlar. Ne yazık ki bütün Türk milleti resmi evrak üzerinde din düşmanı, vatan haini, bu ülke kendisine ve dünyaya bu tahribatı bilerek veren bir ülke. Ve olayları komple anlattı. Bu adam öyle büyük kerametler gösteriyor ki bunu herkes bildiği için söylüyorum. Adana Buruk köyünde rahmetli Fadime Nene diye biri var. Kalbini melekler vasıtasıyla çıkarıyorlar, geri yerine katıyorlar. Alanya'da örneğin doğuda askeriye saldıracaklar. Ordu durduramaz. Bu adam tek başına askerleriyle durdurur. Askerleri dediği bu adamla birlikte rahmet melekleri geliyor. Bu adam işte Allah rızası için bir şeyler yapıyordu. Bu ülkeye ve dünyaya bir şey olmuyordu. Recep Tayyip Erdoğan şeyhleri devlet millet bir oluyor, yaptığı yerleri dağıtıyor, dünyaya zulüm yayıyor, değerli vatanseverleri katlediyorlardı. Bütün Türk milleti lanetli bir ülke deyip eline geçirdiği hard diskte Bu söylediklerimin kayıtlarını dünya medyasına Türk milletini gösterdi. Cumhurbaşkanı ne diyecek? Ben bilmiyorum mu diyecek. Diyecek kusura bakma, senin hanımının memleketinde bu adam 93'te hayrına medrese yapmış. Senin akrabaların bulunduğu yerde Şeyh Bedrettin Aydın Adana'ya gelmiş. Rahmetli Fadime'nin ameliyat meselesi ve buna benzer çok büyük kerametleri öğrenmiş, araştırmışlar. Babasına büyük bir Allah dostu söylemiş. İbrahim senin böyle böyle bir oğlun olacak. Bu ülkedeki din düşmanları, vatan hainleri haberdar olmasın zalimler bu oğlunu katletmek isterler. Hayat taşıyan bir kablo bağlayacak. Bütün insanlığın beklediği ahir zamanda güneş doğacak. Bu ülkedekiler önceden öğrenirse katletmek isteyecek. Önceden Sayın Cumhurbaşkanım senin akrabaların, Adıyaman şeyhleri, şunlar bunlar öğrenmiş. Devlet millet nasıl oluyor? Dönecekler bütün Türk milletine. Peki sosyal medyada gördünüz, bu adam hasta, savunmasız, vücudu %70 ölmüş. Bu ülkeye ve insanlığa bir şey olmasın diye 10 tane Müslüman çıktınız mı? Yok. O zaman hepiniz din düşmanı, vatan hainiz. Resmi evrak üzerinde sizi gösterip dünyanın hedefine alacaklardı. Allah yüzümüze baktı da siz bakmayın, Hardix'i bir tütünün içine kattım. Adana bölgesine geldim. Oraya gitmeden önce 15 gün boyunca dronlarla takip ediyorlar. Tetikçi keşif geliyor. Orada ağzından salya akan yaratıklar gibi elektriği kesiyorlar. Bir an önce <laughs> öldürmeye çalışıyorlar. Vasim şeyi arıyor, askeriyeyi arıyor. Diyor ki ne diyor? Bu adam hasta, savunmasız öldürecekler. Çünkü başıma diktikleri katil ya. Yani o kadıncağız da şahit oldu. Oradakiler de biliyor. 15 gün boyunca. Biz karışmıyoruz, elimizde evrak yok. Ne demek oluyor? Bu adamı öldür, yani size 3 kuruş verdiler. Karşılığında neyi alacaklar? Dininizden, imanınızdan, namusunuzdan, şerefinizden, dünyanızdan, ahiretinizden, ülkenizden edeceklerdi. Oğlum herkes kendini satarsa ülkede kimse kalmıyor. Kadıncağız korkuyor. Neden? Bazı olaylara şahit olmuştu. 2,5 sene önce oraya gidip depremden dolayı halkı uyarmış. Allah rızası için bayrak malzeme götürdük diye orada bir olaya şahit olmuş. Bakıyor orada, ben videosunu atıyorum. Korkuyor diyor, eyvah diyor, bu adamı öldürürler. Bu tek de değil, tek olmadığını da biliyor. Devlet millet bir oluruz, öldürürüz, gömeriz, işimiz biter. Peki ondan sonrası ne olacaktı? Hiç düşünmediniz mi? Bundan sonra benim yapabilecek bir şeyim kalmadı. Son nefeslik bir canımız vardı, orada almaya kalktılar.
Malzemelerin olduğu yeri son bayrakları çöpe atmaya çalışıyor. Buranın mal sahibi FETÖ'cü mahkeme kararıyla tahliye çıkardı. Annem gel, kardeşlerim 3-5 kuruş eftikleneceğiz diye bu hainlerle işbirliği yapıyor, örgütlerle bir an önce öldürülsün diye benim evi mouse'tan Suriyelilere veriyor, işgal ediyor. Vücudumun %70'i ölmüş ve bu söylediklerimin hepsi doğru, bir tanesi yalansa beni idam edin. Resmi evrak üzerine bütün Türk milleti din düşmanı, vatan haini kendisine ve dünyaya bu tahribatı veren ülke olarak görünüyor şu an. Adana Terörle Mücadele Savcılığına bile dedim, şuculuk buculuk adı altında onun bunun soytarlığını yapan savcıların eline vermeyin. Bu ülkenin ve dünyanın felaketine sebep olursunuz. Kendi felaketinize. Ben niye konuşayım? Normalde bir kenara çekilsem yeterli gelir çünkü zaten her şey kontrolünü kaybettiğinde bu ülkeyi dünyanın hedefine katacaklar. Düşünün, o kadar Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülecek ve her yerden kovulacak.